Değerli izleyenler, Özbey Mühendislik'ten Mehmet Özbey ben. Bugün sizlere yangın merdiveni nedir, niçin yapılır, önemi nedir, standartları, yönetmenliği, zorunluluğu nedir? Bunları size anlatmaya çalışacağım ufaktan. Arkadaşlar, yangın merdiveni nedir? İtfaiyenin zorunlu koştuğu, özellikle iş yerlerinde, sonrasında konutlarda zorunlu gördüğü, alınmadığı, yapılmadığı takdirde bu zorunlu gereçler yapılmadığı zaman itfaiye onay vermez, onay verilmeyen bir iş yerine ruhsat verilmez. Dolayısıyla oldukça önemlidir. Değerli arkadaşlar, yangın merdiveni nedir? Demir malzemesinden yapılan, eskiden dönerli dediğimiz dairesel kabul gören, günümüzde Z tipi diye isimlendirdiğimiz merdivenin kabul gören merdiven tipidir. Demir malzemesinden yapılır dedik. Binalarda ve konutlarda acil tahliye sağlayan bir yapıdır değerli dostlar. Günümüz yangınlarında da gördüğümüz üzere olmadığı zaman ciddi sorunlar, ciddi can kayıpları, mal kayıpları yaşanabilir. Tabi bunu hani milletimize anlatmak biraz doğrusu biraz zahmetli. Dolayısıyla arkadaşlar kesinlikle yangın işleri, yangınla alakalı işler aksatılmadan yapılması gerekmektedir. Zaten yeni yönetmenlik, yeni standartlar zorlaşıyor. Eskiden sadece bir seferliğine mahsus itfaiye denetler, onay verirdi. Artık rutin aralıklarla denetleme yapılacak. Yine aynı şekilde hem itfaiye hem belediye ve aynı zamanda valiliğin yeni hazırlanmış olduğu ekiplerle düzenli aralıklarla denetlemeler yapılacak. Diyelim denetleme geldi, bir iş yeri var, örnek veriyorum bir anaokul, bir otel veyahut herhangi bir iş yerinde bir ofis bile olabilir. Yangın kaçış işaretleri, yangın kaçış levhaları, gerekli yerlerde yangın dolapları veya en önemlisi yangın merdiveni olmadığını tespit ettikleri durumlarda hemen zabıta çağrılır ve iş yeriniz mühürlenir ve ayrıyeten yasal ceza ve yasal işlem uygulanır. Değerli arkadaşlar, bu durumu yaşamamak için yangın merdiveninizi yaptırın. Yangın dolaplarınızı yine aynı şekilde